Hızla imandan, İslam'dan, İslami değerlerden nesillerimiz uzaklaştırılmak isteniyor. Alkışlanan insanlara bakın, Türkiye'de en çok alkışlanan insanlar kim? Hemen kenarından söyleyeyim. Birisi topçular, öbürüsü popçular. Pop, pop müziği diye bir müzik çıkarttılar. Pop. Adam çıkıyor sahneye, fırlıyor, zırlıyor, hırlıyor. Bir saat sallanıyor, hopluyor, bazen de pantolonu yırtıyor it. Ne söylediği de belli değil. Ve binler, yüz binlerce genç bunları alkışlıyor. Öbürü top peşinde koşuyor. Top, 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 top. Görüyorsunuz işte geçen haftalarda bir tanesini bir futbol kulübünden öbür kulübe transfer ettiler. Üç buçuk trilyon para verdiler. Üç buçuk trilyon. Arkadaşlar hesaplamışlar, Türkiye'de ne kadar profesör varsa, hani kırk sekiz üniversite var. Orada ne kadar profesör öğretim görevlileri varsa, hepsine ödenen maaşların tamamını topluyorsunuz, bu futbolcuya verilenin parasının yarısı etmiyor. Memleketin haline bakın, haline bakın, Allah'tan korkun. Böyle mi olacak memleket? Yani diyelim ki üç yüz profesör var. üç yüz profesörün kafasını terazinin bir gözüne koyuyorsunuz, öbür gözüne futbolcunun bacağını, bacak ağır geliyor. Bu memleket ayakta kalır mı? İlimsiz, sanatsız, fikirsiz. Yazık değil mi? Gençlik şimdi ilme mi, topun peşine mi koşacak? Siz söyleyin. Hangisine imrendiriliyor? Siz söyleyin. Anladın mı? Memleket vallahi ayakta kalamaz. Yeminle söylüyorum. Ayakta kalamazsınız. Hiçbir şey ayakta kalamaz. Ve nesiller çürür. Öbür taraftan adam her gün bir tanesi sahneye fırlıyor ya. Af buyurun, beni kınamayın, beni bağışlayın. Ne kadar fırlama varsa sahneye fırladı. Bağırıyor, çağırıyor, hopluyor. Bir saatte bir tanesi, burada ismini söylemek bile insana aşağılık duygusuna düşürüyor. Bir tanesi sahneye çıkıyor, işte bir takım vilayetlerde, Almanya'da, şurada, burada, gurbetçilerde. Bir saat sahnede bağırıyor, çağırıyor. Aldığı para ne kadar biliyor musunuz? Dört milyar bir saatte. İstanbul Belediyesi'nde çalışan işçilerin tamamının aylığını hesaplıyorsun, o topçunun aldığı, bir saatte aldığı parayı tutmuyor. Böyle adaletsiz memleket, siz söyleyin, kalır mı, ayakta kalmaz mı? Kalmaz, adalet mülkün temelidir. Adil paylaşım yoksa bir taraf efendim çok saltanat, keyif içinde, yatlarda, denizlerde, sahillerde keyfini sürüyor. Bir taraf çöplükte yiyecek arıyorsa o memleket Allah'ın belası olmuştur. Orada iman da yoktur. Efendim ne diyor? Kendisi Yanı başında komşusu aç iken karnını tıka basa doyuran kişi vallahi gerçek Müslüman değildir. Leysel mü'minüllezî yeşba ve câruhu câi'un inde cembeyhi. Ravahul Buhari. Mühim bir hadis. Yanı başında komşusu acından kıvranırken, doktora gidemiyorken, gitmişse ilacını alamıyorken, zevk-ü sefa içinde koşanlar yüz kere hacca gitseler bile gerçek Müslüman değildir. İslam budur. İslam hayata yansıyacak. Hani İslam'ın çiçekleri, hani İslam'ın meyveleri, ağaçlar meyvesiz, dalsız budaksız duruyor. Cenab-ı Hak cümlemizi bu mana içinde iman eden salih kullarından eylesin inşallah. Ezan okunu uzatmayayım.